Antalya'dır. Kanal register eden Antalya'dan kanalı ben alıyorum diye videosunu çekmişim. Yalnız bunda virüs var. Bunu nasıl yaparız? Nasıl atarım size? Ben birini attım, virüs var dedi. Geçen irtibat yine seninleydi herhalde. Amasya'dan sana da atmıştım. Senin video çekici virüs şey yapıyor demişti. Bunu nasıl yaparız? Video elimde ama birini attım, virüs var diyordu. Tamam, kullanmayayım da şimdi bu videoyu nasıl yaparız? Onu da koyalım ki ben mod olayı çalmadığımı ve kanalın registerinin bize acayip bir virüs çizgi var içinde. Aynen. Aynen. Şimdi mod olayı çaldığımı dile getirmişler. Mod olayı çalmadım kesinlikle ve bunun da kanıtının videosu var. Ben hiç sakat iş yapmam. Bütün her şeyim sağlam. Mod olayı çaldığımın videosu var elimde. Çalmadığımın. Kenfrog Akdeniz'in asıl kurucusu olan Antalya Nick'li arkadaştan kanalı istiyorum ve alabilirsin diyor. Bunun videosu var. Bunu da koyalım ki hani mod olay çaldı diye şey yapıyorlar. Yaygara yaymışlar. Mod olayın registeri bize aittir. Peki cambaz niye? Şimdi anlatayım. Mod olay şu anda kayıt yapıyor muyuz? Ona göre baştan gireceğim. Tamam. Şimdi mod olayı ben kanal kirası vermediği için kapatmak istedim. Ve kapattık. Olay gelip imime tehditler yağdırmaya başladı. Küfürler yağdırmaya başladı. GF Olay kanalını buna verdik. Küfür etmeden önce. Kanalını buna verdik. Ve mod olayı da verecektim ben. Gelip imime küfürler yağdırmaya başladı. Kanalı açacaksınız bana falan filan diye. Ben anlaşmışım şeyle falan. Para verdim mi dedim. Hayır. O zaman kanalını kapatıyorum dedim. Kapattım. Bir. İkincisi Modolay kanalı registeri aynen. Modolay kanalının registeri bize ait olduğu için, Kenfrog Akdeniz ailesine ait olduğu için şimdi ek videoda da göstereceğiz zaten. Kanala el koydum. Tamamen bizim kanalımız, kesinlikle koyabilirim. Zaten sitemizde de belirtiyor. Kenfrog Akdeniz bünyesi üzerinden açılan kanallar server değişikliği veya kanal kirası ödenmediğinden dolayı kapatıldığında Kenfrog Akdeniz tamamen kanala sahiptir diye sitede de belirtiyor zaten. Bunun üzerine de Olay ve Cambaz nickli arkadaşlar beraberdik. Şu anda Antalya'yı da kandırmışlar. Antalya'da inkar ediyor ama video var elimde. Video var elimde. Ne kadar inkar ederse etsin tarihli, dakikalı, saniyeli video var elimde. Ondan sonra Cambaz'a diyor ki, Cambaz diyor, git Amasya'nın nickini çal. Nasıl olsa ben Cambaz'a her türlü güveniyorum. Güveniyordum daha doğrusu.
Ve aynı serverda biz kanallarımız, nicklerimizi açıyorduk. Evet, aynı serverda nicklerimizin şifrelerini açıyorduk. Ve ben iş yerindeydim. Giriyor server'a, gayet normal. E-mailini kendi e-mailine yönlendiriyor. Bu da Regedit kayıtlarında hala durmaktadır. Onun da videosunu hazırlayacağız. Regedit kayıtlarında hala durmaktadır. Kendi bilgisayarından şifre istiyor ve şifresini değiştiriyor. Olay nickli arkadaşa götürüyor. Nickimi teslim ediyor. Amasya nickini. Ve bunun üzerine ben de kendi kodelerim de dahil olmak üzere, onlarınki de dahil olmak üzere bütün kodelerimi düşürüyorlardı. Ben de kodelerimin hepsini patlattım. Tabii ki bu olay ve cambaz nickli arkadaşın kurmuş olduğu bir komplodur tamamen. Antalya'nın tek suçu var. Kanalı bana alabilirsin dedi. Sonradan bunu inkar etti. O yüzden onu da sildim. Onu da adam yerine koymuyorum artık. Camfrog'da olay nickli arkadaşın, cambaz nickli arkadaşın ve Antalya nickli arkadaşın gerçek yüzünü herkes görecek bu videolardan sonra. Tamamen kanıtlı ve ispatlı bir şekilde, böyle iftira falan atmıyoruz. Deliller sağlam. Bu konu hakkında bir şey sormak istiyor musunuz başka?